Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ascendex borsası nasıl kullanılır, nasıl para yatırılır, nasıl para çekilir, aynı şekilde nasıl coin alınır, satılır hepsini detaylı ve kapsamlı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Borsanın kullanışını en güzel şekilde anlayacaksınız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Ascendex borsasına kayıt olmanız gerekiyor. Yorum ve açıklama kısmına atacağım linkten kayıt olursanız hem komisyon indirimi kazanırsınız hem de referans indirimi kazanabilirsiniz. Burada öncelikle bir e-postanızı gireceksiniz. Daha sonra güçlü bir parola seçtikten sonra burada okudum ve kabul ettiğime tıklayıp sonrakine tıklıyorsunuz. Burada e-postanızı doğru girdiğinizden emin olun. Çünkü onaylamanız gerekecektir. Ardından da telefonunuzu girdikten sonra karşınıza böyle bir ekran çıkacaktır arkadaşlar. Yani kayıt olduktan sonra böyle bir ekran çıkacaktır. Öncelikle nasıl para yatıracaksınız onu anlatmak istiyorum. Burada arkadaşlar bakın varlığım kısmından veya cüzdan da diye geçebilir bu. E, direkt olarak e, mobil uygulamasını da indirebilirsiniz. Burada kripto varlıklar kısmına geliyorsunuz. Bakın ben yatırdım. Nasıl yatırdığımı sizlere anlatacağım. Buraya arkadaşlar nakit hesabı kısmına geliyorum ve yatır kısmına tıklıyorum. Yatır kısmına tıkladıktan sonra karşıma şöyle bir ekran çıkıyor. Bakın jetonu seç diyor. Burada ben diyorum ki ben dolar yatıracağım. U S D T yatıracağım. Peki hangi ağı seçeceğiz? Bakın burası önemli. E R C yirmi ağı çok pahalıdır arkadaşlar. Yani yirmi dolar gibi komisyon ödersiniz. Burada T R C yirmiyi seçiyoruz. Yani burada bin dolarda yatırsam, yüz dolarda yatırsam, on dolarda yatırsam bu bir dolar kesecektir. Her işlemde bir dolar keser. Ve burada arkadaşlar direkt olarak kopyala diyorum. Bu bizim cüzdanımızın adresi. Yani bu, biz bu adrese para göndereceğiz. Mesela örnek veriyorum, kullandığım borsa benim Binance borsası olsun. Hemen hatta başa geçeyim. Burada arkadaşlar cüzdan kısmına geliyorum. Cüzdan kısmında bakın burada para yatırma, para çekme kısmı olur. Deposit yatırma demektir. Withdraw da para çekme demektir. Türkçe kullanıyorsanız zaten B T C Türk'te, Paribu'da cüzdan kısmında para çekme kısmı olur. Burada withdraw'a tıklıyorsunuz. O size soruyor. Kripto mu çekeceksin, nakit mi çekeceksin? Kripto çekeceğim. U S D T almam gerekiyor. Tabii ki U S D T göndereceksem cüzdanımda da U S D T olması gerekiyor. Burada arama kısmından veya da burada, e, direkt olarak yazarak bulabilirsiniz. U S D T'ye tıklıyorum. Bakın burada adresi istiyor. Adres burada arkadaşlar. Buradaki adresi kopyaladım. Sonra buraya gidiyorum aslında. Hemen buradaki fotoğrafa gidiyorum. E, ve buraya uzun basılı tutup yapıştıra tıklıyorum. Ardından bize soruyor hangi ağla yatıracaksın? T R C yirmiyi seçiyorum ve kaç dolar yatıracağım? Ben yüz dolar seçtim. Hemen bakın burada adresim T R C yirmi ve yüz dolar olarak yatıracağım. Sonrasında burada bakın, e, bana diyor ki bir dolarda işlem ücreti kesecek, sana doksan dokuz dolar gidecek. Onaylıyor musun? Withdraw'a tıklıyorsunuz.
Ve karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Bu ekranda bir kez daha kontrol edin arkadaşlar. Burası önemli. Adresini biz, adresinize bir kere daha bakın. Böyle T Y ile başlıyor mu, K M H ile bitiyor mu şeklinde bir kez daha kontrol edin. Çünkü maalesef yanlış bir adrese gönderirseniz çok uğraşmak zorunda kalırsınız. Müşteri hizmetleriyle uğraşırsınız vesaire. Bunları son kez böyle kontrol edin. T R C yirmi ağı, evet T R C yirmi, T R C yirmi. Sonra diyorum ki yüz dolar göndereceğim. bir dolar kesilecek diyor bana. Tamam diyorum, onaylıyorum. Daha sonra sizin telefonunuza ve e-mailinize bir şifre gelecek. Onları girdikten sonra paranız yaklaşık olarak bende yedi sekiz dakika sürdü. Bazılarında beş dakika sürebiliyor. Ya bu değişecektir fakat maksimum on on beş dakika sürüyor. on on beş dakika boyunca geçmezse de burada müşteri hizmetleriyle konuşabilirsiniz. Fakat işlemleri doğru yaparsanız paranız burada olduğu gibi geçecektir arkadaşlar. Burada nakit hesabı kısmında paramızın kalması gerekiyor. Yani biz coin'i alıp satacaksak burada olacak. Fakat diyebilirsiniz ben vadeli işlem yapacağım diyecekseniz burada transfere tıklayıp paranızı vadeli hesabına gönderebilirsiniz. Peki nasıl coin alacağım, nasıl satacağım? Öncelikle bu kısımlara da geleceğim. Fakat öncelikle bir de borsayı tanıyalım. Burada otuz yedinci sırada olan bir borsa. Hacim olarak biraz düşük olsa da çoğu Türk borsasından önde olduğunu görebilirsiniz. Bakın B T C Türk elli altıncı sırada. Aynı şekilde Paribu'dan da önde olduğunu görebilirsiniz. Ascendex borsasının Paribu'da daha aşağıda sanırım. Ee, evet altmış dördüncü sırada. Ee, yani direkt olarak güvenilir bir borsa olduğunu, iki bin on sekiz yılından beri, e, faaliyette olan güvenilir bir borsa olduğunu söyleyebilirim. Peki bu borsayı neden kullanıyoruz? Bu borsayı kullanma sebebim şu olacak arkadaşlar. Bazı coinler ilk burada listeleniyor. Bakın çok güzel coinleri burada yakalamışlar ve gayet güzel getiriler, e, getirmişler. Serum olsun, burada Thorchain olsun, aynı şekilde Oksijen protokolü olsun. Birçok güzel coin bu borsalarda listelenebiliyor. Bu yüzden bundan dolayı bu borsayı tercih ediyorum. Peki nasıl coin alacağım, nasıl coin satacağım? Burada arkadaşlar hemen ticaret kısmı, piyasa kısmına geliyoruz. Piyasa kısmında burada coinlerinizi arayabilirsiniz. Mesela bu borsanın kendine ait bir token'ı var. A S D şeklinde yazılıyor. Bunu da almayı düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Çünkü yani borsa büyüdüğü zaman direkt olarak bunun kendi coin'i de artacaktır. Bakın kaç dolardan, üç dolarlardan aşağı doğru sıfır nokta yirmi beşe kadar gerilemiş ve en dip lokasyonlar da zaten burada sıfır nokta on dolar falan gözüküyor. Yani bu aralığa gelirse mesela alım yapılabilir şeklinde düşünebilirim. Peki nasıl alım yapacağım? Burada arkadaşlar al ve sat kısmı var zaten ve bakın burada bir limit var, bir de piyasa var. Biz emir atacaksak, yani fiyat benim istediğim yere gelsin ben oradan alacağım diyorsak böyle emir atmamız gerekiyor. Mesela diyelim ki fiyat sıfır nokta on beşe geldiğinde ben buradan bir alım yapacağım. Ne kadar alım yapacağım? Bakın altta yazıyor. Mesela diyelim ki elli dolarlık bir alım yapacağım. Hemen buraya al U S D'ye tıklıyorum. Emrinizi aldık diyor bize ve burada görüyorsunuz açık emirler sekmesinde burada gözüküyor. İstersen bunu iptal ederim. Emir gerçekleşmez. İstersem de direkt olarak burada piyasaya gelirim. Derim ki sen bana buradan yüzde ellilik ver bana yüz doksan tane A S D. Tıklarsam hemen buradan alacaktır. Şuradan üste doğru alacaktır. Emir defterini görebilirsiniz. Burada yine aynı şekilde teknik analiz yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Trend çizgilerini çekerek burada direkt olarak bir e, işlem yapabilirsiniz veya kutucuklar, Fibonacci araçlarını kullanabilirsiniz. Bunları da söylemek istiyorum. Aldıklarını, aldıktan sonra ise sat basamağı burada. Yine aynı şekilde limit derseniz sizin istediğiniz yerden satar. sıfır nokta yetmişten satacağım derseniz mesela oradan satar veya derseniz ben piyasadan direkt olarak şuradaki alıcılara satacağım diyorsanız da buradan belirleyip satabilirsiniz. Daha çok limit emirlerini tercih etmenizi öneririm. Limit emirler daha kolaydır ve daha istediğiniz seviyede satmanızı sağlar. Ee, burada arkadaşlar birçok coin'i görebiliyorsunuz. Bunları böyle işleme e, yanındaki yıldıza tıklarsanız favori çiftlerinizi alırsınız. Mesela A S D'ye böyle, çok pardon, A S D'nin mesela kenarındaki yıldıza tıklayacağım ve favoriye bakın geldiğini görebileceksiniz. Onun haricinde e, borsanın birçok avantajı bulunuyor. Burada e, Ascendex kazanç çiftini kullanabiliyorsunuz. Launch pool'ları oluyormuş bakın. Mesela diyor ki buraya deposit yap, Phantom token kazanan, kazan diyor. yirmi bir gün boyunca Phantom token kazanabiliyorsunuz. Yani stake işlemleri yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar burada finans kısmını görebiliyorsunuz. Zaten Lucky Drop şeklinde bir e, böyle şans içerikleri bulunmakta. Böyle e, direkt olarak bunlara da katılabiliyorsunuz. Çekiliş vesaire oluyor. Burada açık arttırmalar olabiliyor. Bunlara katılabiliyorsunuz veya coinler ön satıştan alım imkanı sunuyor sizlere. Yani gayet güzel özellikleri bulunuyor. Burada altı yüz kırk dolara kadar indirim de kazanabiliyorsunuz. Buradaki basamakları gerçekleştirirseniz arkadaşlar sizlere ödüller de veriyor. Bunları takip edebilirsiniz. Dediğim gibi kullanışı gayet basit bir borsa. Para yatırma, para çekme kısmını anlattım. Her borsada aynıdır. B T C Türk'te de cüzdan kısmına geleceksiniz. Para çekmeye tıklayacaksınız. Paribu'da da aynı. Önemli olan orada ağ adreslerinin aynı olmasıdır. Bunları söylemek istiyorum. Onun haricinde söyleyeceğim pek bir şey yok. Burada Android ve iOS'ta da bulabilirsiniz. Ascendex şeklinde yazdığınız zaman borsayı bulabiliyorsunuz. Dilini de burada arkadaşlar önce İngilizce gelebilir. Türkçe çevirirseniz Türkçe şekilde kullanabilirsiniz. Son olarak ben bankadan almak istiyorum diyorsanız bakın buradan direkt olarak alım yapabiliyorsunuz. Mesela B T C'yi buradan direkt olarak seçebilirsiniz. U S D T seçebilirsiniz. Bunları seçtikten sonra direkt olarak banka kartınızla da işlem yapabiliyorsunuz. Burada devam ete tıklayıp işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Fakat biraz pahalıya mal olabilir. Benim önerim direkt olarak U S D T alıp göndermek olacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım yardımcı olmuşumdur. Videoyu beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.